Tekno Hall kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mesut. Bugünkü videomuzda sizlere kullandığımız iPhone'la herhangi bir Apple Watch'u nasıl birbirine eşleştiririz, nasıl birbirine tanıtırız onu anlatacağım. İster yeni alınmış 01 Apple Watch olsun, isterseniz daha önceden kullanılmış başka bir Apple Watch olsun. iPhone'unuzda bunu nasıl eşleştirirsiniz, nasıl kurarsınız bu videoda sizlere onu göstereceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk başta iPhone'unuzu Apple Watch ile beraber eşleştirmeden önce ilk başta Apple Watch'u açıp kolunuza takmanız gerekiyor. Ve size şöyle bir bildirim verecek. Apple Watch ile iPhone'u yan yana getirin şeklinde. Daha sonrasında yan yana getirdiğinizde gördüğünüz gibi burada şöyle bir ekran çıkıyor. Apple Watch ile bu Apple Watch'u ayarlamak için iPhone'unuzu kullanın şeklinde. Sürdür diyoruz. Biz burada sürdür dedikten sonra burada benim için ayarla veya da aile üyesi için ayarla şeklinde iki farklı menü çıkacak karşımıza. Eğer kendi kullanacağınız iPhone ve Apple Watch ise burada seçebilirsiniz. Ama sizin telefonunuzdan yönetilen başka bir Apple Watch kullanacaksınız, aile üyesi için ayarlayı da seçebilirsiniz. Ben burada benim için ayarla deyip ilerliyorum ve benden şunu istiyor. Apple Watch'u takın ve kameraya doğru tutun diye. Burada bir QR koda benzer eşsiz bir arayüz çıkartıyor. Hem Apple Watch'un ekranında şurada gördüğünüz gibi hem de cep telefonumuzda, yani iPhone'umuzda. Eğer bu Apple Watch'un geçmişte daha önceden kullanıldıysa yedekten geri yükle şeklinde bir seçenek gelecek karşınıza. Ben zaten kullandığım için bu seçenek çıktı. Eğer yeni alınan bir şeyse tabii ki yeni bir Apple Watch olarak ayarla deyip devam edeceksiniz. Ben burada yedekten geri yükleyi seçeceğim. Alınan yedekleri bana gösteriyor burada. Tabii ki güncel olanı seçiyorum ve sürdür diyorum. Eğer siz de yedekten geri yükleyeceksiniz bu şekilde yapabilirsiniz. Yani iPhone'unuzu değiştirmişsinizdir belki ama saat aynı kalmıştır. Burada yedekten geri yükleyi seçebilirsiniz. Yeni bir iPhone için ayarla dediğinizde zaten size bu az önce gördüğünüz hangisini seçeyim menüsünü çıkarmayacaktır. Apple Watch'unuz şu anda bağlanıyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir dedi. Burada bir yedek de yükleyeceği için benim bu işlemim yaklaşık bir 15-20 dakika kadar sürecek. Ama yeni bir Apple Watch'un yeni bir iPhone'la eşleşmesi 3-4 dakika gibi bir sürede sonlanıyor. Bu arada saatin ekranında da sürekli olarak bir şeyler değişiyor. Dil ayarlanıyor diyor. İşte saati, zamanı vesaireyi çekiyor. Tabi bunların hepsini iPhone'dan çekiyor arkadaşlar. Kabul et diyorum. Kullandığınız iPhone Türkçe ise Apple Watch'unuz da Türkçe olacaktır. İngilizcesi İngilizce olacaktır. Evet arkadaşlar, bildiğiniz 4 dakikadır bekletiyor beni. Paylaşın ayarlar menüsüne geldik. Tamam diyoruz burada.
Burada metin büyüklüğünü vesaire ayarlamamızı istiyor. Burada iPhone'umuzun ekranından bunu arttırarak saatimizde de aynı zamanda gözlemleyebiliriz. Görmeyle ilgili bir sorunumuz varsa mesela daha büyük ve daha kalın puntolu yazılar seçebiliriz örneğin. Burada tamamen seçim size kalmış. Burada sürdür diyorum. Bir Apple Watch parolası soruyor. Apple Watch parolası mutlaka yaratın. 4 haneli bir kod isteyecek sizde. Saatinizden bunu gireceksiniz. Bunu girdikten sonra Apple Watch'unuzun da bir ekran kilidi olacak. Apple Watch'unuzu güncel tutun diyor. Sürdür diyorum. Sürdür. Evet, şu anda eş zamanlamayı başlattı. Burada eş zamanlama aynı eski bir iPhone'dan yeni bir iPhone'a geçişte olduğu gibi nasıl iCloud'daki verileri siz kullanıcı adı şifreyi girdikten sonra yeni iPhone'a indiriyorsa burada da eski Apple Watch yedeğinde olan verileri yenisine indiriyor ve telefondaki belli başlı verileri de burayla eş zamanlıyor. Bu eş zamanlama işlemi sürdüğünde Apple Watch'unuzu aktif olarak kullanamazsınız. Buradaki eş zamanlama işleminin bitmesinden sonra Apple Watch'un hoş geldin ekranı gelecek. iPhone'umuzdaki belli başlı uygulamaları da buradan yönetebiliyor olacağız. Ve iPhone'umuzdaki seçtiğimiz uygulamaları, fotoğrafları vesaireleri de Apple Watch üzerinden erişebiliyor olacağız. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da Apple Watch'la bir iPhone'u eşleştirmeyi yaptık. Umarım videomu beğenmiş ve faydalı bulmuşsunuzdur. Tekno Hall olarak her zaman güncel ve özgün videolarla sizlerle olmaya devam edeceğim. Bizlere Tekno Hall YouTube kanalında olduğu gibi teknohall.com web sitesinden ve diğer sosyal medya uygulamalarından da erişebilirsiniz. Beğendiğiniz ve faydalı bulduğunuz videolar için lütfen beğendim butonuna basmaktan çekinmeyin. Aynı zamanda kanalımıza abone olarak da bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.